Herkese merhaba arkadaşlar, Kayseri'nin Sarıoğlan ilçesinde dün geceden bu yana meydana gelen yirmi sekiz deprem, vatandaşları korkuttu. İlçe sakinlerinden Ayşe Samioğlu, halk olarak tedirginiz, ne yapacağımızı bilmiyoruz, ev yıkılacak zannettik, evlerine giremeyenler oldu, dedi. Kayseri'nin merkezine altmış iki kilometre uzaklıkta bulunan Sarıoğlan ilçesinde dün geceden bu yana yirmi sekiz sarsıntı meydana geldi. Geçtiğimiz hafta da depremle sarsılan ilçede yaşayan vatandaşlar büyük korku yaşıyor. İlçe sakinlerinden Cuma Kıllar, gece yatarken birden kütürtüyle uyandık, tam uyuyacakken bir tane de sallandık, korkudan uyuyamadım ve fırınıma geldim, baya sallandık, dolaplar şakır şukur ediyordu, geçen gün olan deprem bundan şiddetliydi, bu o kadar şiddetli değildi, birinci az sürdü ama hızlıydı, ikinci olan biraz uzun sürdü, dedi. Mustafa Sayan da, gece biri beş geçe uyurken, aynanın sallandığını hissedince uyandık, belli bir süre sonra sallanma geçti, arkasından birkaç defa artçı sarsıntılar oldu, dedi. Ayşe Samioğlu ise, geçen hafta pazartesi günü de bir deprem yaşamıştık, onun tedirginliğini daha atamadan bir tane daha deprem yaşadık, sonrasında yaşanan artçı sarsıntılarda salladı, halk olarak tedirginiz, ne yapacağımızı bilmiyoruz, depremler de gece oluyor, ilk depremde üç gün uykusuz bir şekilde işe başladık, tam atlattık derken, haftasında bir tane daha yaşadık, depremde kötü sallıyor, taş yıkılır gibi oluyor, ev yıkılıyor zannediyoruz, burada insanlar da gece arabalarında gezdiler, evlerine giremeyenler oldu, diye konuştu. Açık.